Al anneciğim.
Sağ ol annem. Efendim bebişim.
Meral. Burada durumlar fena karışık. Defne az önce geldi, bağırdı çağırdı. Aleyna kaza geçirmiş.
Ne? Ne kazası ya? İyi ama değil mi şu an?
Serkan'la konuştum az önce. Durumu ağırmış, yoğun bakıma almışlar.
Anneciğim ne olmuş? Kim kaza geçirmiş?
Benim yüzümden mi olmuş yani?
Bilmiyorum, Defne öyle söylüyor.
Hangi hastanede peki? Tamam.
Anneciğim ne olmuş? Allah muhafaza arkadaşlarından biri mi?
Anne, şey ben böyle olsun istemezdim. Ben sadece intikamımızı almak istedim. Anne ben Aleyna'ya bir şey olsun istemedim. Yemin ederim anne.
Anneciğim ne yaptın sen? Ha, ne yaptın?
<laughs>
Ev gibi.